Bu adam bana ne diyecek hala ya? Alo.
Asiye kızım. Ben patron Erdal. Müsaitsen sana bir şey diyecektim.
Buyur Erdal abi, dinliyorum.
Bugün Nebahat adında bir kadın geldi konfeksiyona. Seni işe geri almam şartıyla bir sürü sipariş vereceğini söyledi.
Nasıl yani?
Vallahi öyle. Ya senin işsiz kalmanı üzülmüş kadıncağız. Yardım etmek istiyordu.
Üzülmüş. Benim işten çıkarılmama üzülmüş. Arkadaşım dün sizi konfeksiyonda görmüş. Bana doğruyu söyleyin. Beni işimden siz mi kovdurdunuz, siz mi yaptınız bunu?
Evet, ben kovdurdum. Bitti mi? Kızım ben seninle gelip konuştum. Ama sen benim söylediklerimi fazla hafife aldın galiba.
Ya siz ne kadar kötü kalpli bir insansınız, ne kadar vicdansızsınız ya.
Bak ben sana oğlumdan uzak dur dedim. Ama sen inadına oğlumu ayırdın benden. Ne oldu? Sen de kardeşin de işsiz kaldınız.
Yalan söylüyor.
Kızım, duyuyor musun beni? Yarın gel hemen işine başla. Ben de o kadına haber vereyim, olur mu? Hadi yarın görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika.
Efendim?
Yani Erdal abi sağ olasın. Ama teklifini kabul etmiyorum. Ben kimsenin oyuncağı değilim yani. Ekmeğimi kazanacak başka kapı bulurum. Sana hayırlı işler. Olaya bak ya. Önce işten çıkar sonra geri al. Bir de iyilik yapmış gibi borçlu çıkacağım sonra.